Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar ben Kerem Musallık'ta arkadaşlar. Real Car Parking'de arkadaşlar ben video atamadım için özür dilerim arkadaşlar. Ama arkadaşlar şurada bir tane gördüğünüz BMW aldım arkadaşlar. Ama bugün aldım. 3 gün önce de arkadaşlar şuradaki neonu aldım arkadaşlar. Ama neon böyle değil yani beyaz neon. Ben bunu modifiye ettim arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Ben videoyu durdurup Brawl Stars'a geçeyim arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet geldim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta gördüğünüz gibi güncelleme geldi. Knockout. Ve şuradan göstereyim size arkadaşlar. Yok burada değil sanırım. İşte arkadaşlar bakın şimdi savaş gününe geliyorum. Ben burada yenilmişim mesela. Tamam yenildim. Bakın şimdi arkadaşlar. Burada ilerletme falan filan geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan. Görüyorsunuz arkadaşlar. İşte böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi biz biraz bir oyun oynayalım arkadaşlar. Mesela bu arkadaşlar işte böyle Amber'a kostüm geldi, Edgar'a geldi. Daha ne var? 15 ton skin geldi arkadaşlar. Neyse arkadaşlar şurada bolluk ve kıtlık varmış arkadaşlar. Hadi bakalım. Ben bunda ne alsam? Meteor yağmur gökten dev savaşlar varken arkadaşlarla yan yana olmanın tek olabilir. O zaman ben arkadaşlar buradan bir tane Jackie alayım arkadaşlar. Bize burada Jackie lazım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar. Bu çok deli bunlar. Bakın arkadaşlar nasıl. <laughs> Hop hop hop. Neyse arkadaşlar yine de yük aldım arkadaşlar. Ben şunu da almayayım da bu yoksa kaçar. Ya şu mortisleri hiç sevmiyorum ya. Böyle kaçıyorlar ya hani arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet yemedim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gelen yok maalesef. Ama herkes birbirini öldürmeye başladı arkadaşlar.
Arkadaşlar şu bir yere girsin, ben direkt alacağım da yani. Bak çakal. Hadi be. Abi ben de alacağım ya. Bu ne? Allah Allah. Evet arkadaşlar. Ben aldım aldım aldım. Aldım. Hop hop hop. Evet arkadaşlar güzel oldu. Güzel oynadık yani. Huf. Şimdi ne oynasam ki? Aa, arkadaşlar bu çok güzel oynuyor ya oyunu. Bakın. Şimdi nerede nerede nerede? Rosa'sı nerede? Rosa rezil rütbe olduğuna bakmayın arkadaşlar. Bütün şeylerini almış, skinlerini almış. Mesela Cadılar Bayramı Rosa var ya, onu 80 taş almış. Kendisi o görevi yapamamış. Kendisi almış arkadaşlar. İşte onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu da Okçu diye arkadaşım var arkadaşlar. Yani bunun hesabı da güzel yani. 3 tane efsanesi var arkadaşlar. Beklemedim, kendisi bana güzel oynuyorum falan filan dedi. Sonra da ben de tamam seni arkadaş ekleyelim dedim. Sonra da ekledik, arkadaş olduk. Bir de burada arkadaşlar Hayri 64 var. Arkadaşlar bu eskiden bir arkadaşımdı yani. Benim şu an 16.000 kupa olduğumu bakmayın. Şurada göstereyim kupayı. Hop. Ben 4000 kupaydım, o da 5000 kupaydı. Ben bayağı kasıyordum. 4000'lerde bakalım. 4750 sanırım. Oradaydım sanırım. Öyle hatırlıyorum. Ama güzel arkadaş olmuştuk yani. 2 ay falan arkadaşızdır şu an. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar burada şey sizin nasıl desem dur. Necip'in unuttum lan. Neyse. Evet arkadaşlar bir tane daha maç yapsak mı diye düşünüyorum. Ama ben şimdi böyle aksesuarlı karakter almam lazım ki. Böyle mesela Edgar. Arkadaşlar Edgar alalım. Edgar güzel oynarız bence. Ben içeri girmeyeceğim çünkü atıyorum burada Jackie olacak o yüzden. Aa benim ultim de olacak ama. <laughs> Neyse arkadaşlar. Oo, Crow bayağı sıkıntı. Crow beni yer yer yer. Bayağı yer.
Kanka? Kanka sen ne yapıyorsun? Abi bana gelmeyin. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Yapmayın abi ne olur. Ben bir evlatlığım, evlatım ben. Ne olur. Gel lan yiyorsa. Gel lan. Oğlum sen bana artistlik mi yapıyorsun lan?
Ne diyorsun?
Evet. Ama sen kaçıyorsun abi, sen korkaksın. Vallahi billahi sen korkaksın abi. Senden adam olmaz be. Senden adam olmaz, olmaz, olmaz olsun. İnşallah. Ama öldüm. Hı? Neyse arkadaşlar. Önemli değil. Ben şuradan bir kahve içeyim. Edgar da bayağı sıkıntı oldu ya. Edgar niye aldım ki ben? Ya arkadaşlar bir Byron falan bir şey falan çıkmadı. Yine hesabım ama çok şanslı. Gördünüz mü? Leon, Sandy, Colonel Ruffs çıktı ya. Oha. Benim hesapsa sadece bir tane şeyi var. Efsanevisi. Ama abi hesap da yani efsane hesap. Arkadaşlar size bu videoma 10 like gelirse arkadaşlar o hesabın yapmayını göstereceğim arkadaşlar. O Gmail değil arkadaşlar. Burada web siteyi de göstereceğim arkadaşlar. Siz biliyorsunuz, bakarsınız. Hadi bakalım arkadaşlar. Veya 5 like de olur. Veya bir abone gelirse, yani 3 abonem olursa hemence vereceğim arkadaşlar. <clears throat> Hem de onu ilk gösterim yapacağım arkadaşlar. O videoyu da sileceğim. Bir kere göstereceğim arkadaşlar. Sadece 2 günlük olacak o video. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar mesela ben şimdi bir çıkayım Brawl Stars'tan. Tekrar gireyim. Girme animasyon, siz bilmiyorsunuz da girme animasyonunu göstereyim arkadaşlar size. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle arkadaşlar. Belle. Burada Tara. Ama Tara efsane olmuş diyeyim. Edgar da güzel olmuştu. Bir de arkadaşlar Edgar bence şey ya. Nasıl diyeyim size? Kız. Çünkü görüyor musunuz arkadaşlar? Kız gibi görünüyor burada. Ama şuradaki arka saçı kesilmiş. Bence kız değildir. Ben öyle düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar Alper'e maksadım ya. Abi sadece göktaşı kuşağı aksesuarı çıkmıyor ya. Nasıl çıktı o zaman iki tane şey yıldız gücü? Ne alaka ama yani. Bu şurada bir tane şeyimiz varmış, Dynamike. İşte onu da kasalım.
Yazmaz kalem hadi yazmaz kalem. Arkadaşlar durun. Bak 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 bak. Hadi be. Bak bak bak, çakal bir de şey yapıyor. Sen orada ölürsün ki kanka. 5 dakikadır orada duruyorsun benimle. <laughs> Yazmaz kalem, yazmaz kalem. Oha kankam oha. Siz nesiniz böyle kankam? Çüş. Adamlar bana direkt saldırdı ya. Neyse oha ama ya. Neyse arkadaşlar, ben birazdan yeni bir tane video atarım arkadaşlar. Görüşürüz. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.